Ulaşım ana planında olduğu gibi şu an içinde bulunduğumuz yer biz bir transfer merkezi. Yani bir nolu hattımızla 3 nolu hattımızın kesiştiği alanda burada da iki katlı otoparkımız var. Bu iki katlı otoparkımızın içinde 85 araçlık otopark, ayrıca 28 motosiklet ve bisiklet depolama alanlarımız var. Tabii burayı kullanımda şu an Ulaşım AŞ'ye verdik. Ulaşım AŞ burayı işletecek. Burada tabii özellikle tramvay yolculuklarına hizmet edeceğini düşünüyoruz. Eksi 1'de T1 hattı, yani yolcu bağlantı yolu, otobüs terminali ve havalimanına geçiş için hattımız var. P2 eksi 2 otopark.
Yolu değil başkan, şey yolu. Hastaneye giden, tıp fakültesine giden.